Merhaba arkadaşlar, bugün size origami hikayesi anlatacağım. Şimdi ilk kareli bir kağıt alıyoruz. Kağıdı bu şekilde katlayıp açıyoruz. Bu şekilde katlayıp açıyoruz. Sonra çaprazlardan katlayıp açıyoruz. Hikayem başlıyorum. Bir adam varmış. Adamın bu kadar tarlası varmış ve adamın 3 tane oğlu varmış. Adam en büyük oğluna tarlasının bu kadarını vermiş. Ortanca oğluna kalan tarlasının bu kadarını vermiş. Kalan tarlasının da bu kadarını küçük oğluna vermiş. Adamın bu kadar tarlası kalmış. Adam gitmiş tarlasını satmış. Ve şehre inip kendine bir çift bot almış. Botun içinden vapur bileti çıkıyor. Adam vapura atlayıp karşı kıyıya geçiyor. Tarlasını sattığı kalan parasıyla kendine bir pantolon, bir tane de üst alıyor. Ona saldırmaya çalışan hırsızlara bıçak çekiyor. Polisler onu kovalamaya başlıyorlar. Yakaladıklarında onu sorguya alıyorlar. Adam ilk fırsatta bir gemi atlayıp kaçıyor. Polisler de adamın peşinden iki gemiye atlayıp kaçıyorlar. Bir tane fırtına çıkıyor. Gemilerden biri batıyor. Bir zaman sonra gemilerden öbürü de batıyor. Adam kurtuluyor. Yani ve hayatına mutlu mutlu devam ediyor. Hikayemiz burada biter. Pamuk eller cebe. Şimdi arkadaşlar size belki beni takip edememişsindir diye en baştan gösteriyorum. Şimdi kareli kağıdımızın bu köşesini alıp bu köşe tam ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Her köşesini aynısını yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Aynı şeyi yine yapıyoruz. Sonra bir daha ters çeviriyoruz. Aynı şeyi yine yapıyoruz. Sonra iki köşe seçip sonra ters çevirip iki köşe seçip onları bu şekilde açıyoruz. Bot oldu. Şimdi buralardan açıyoruz. Çeviriyoruz. Buralardan açıyoruz.
Sonra kenarlardan kıvırıyoruz. Bakın masa oldu. Şimdi bunu bu şekilde masayı şöyle göstereyim. Masayı iki şekilde, yani şu bacağı şurada kalacak şekilde ortasından bastırıp katlıyoruz. Sonra şuradan kenarlardan bastırıp bu kez bu şekilde katlıyoruz. Bu kenarı açıyoruz. Bu ucu buraya, bu uçları buraya katlayıp burayı aşağı indiriyoruz. Aynı şeyi bu tarafa da yapıyoruz. Ve açıyoruz. Son bir kere daha göstereyim. Bir köşeyi alıp ortaya doğru kıvırıyoruz. Aynı şekilde öbür köşeleri de yapıyoruz. Daha küçük bir kare elde ettik. Kareyi ters çeviriyoruz. Yine köşeleri alıp ortaya doğru katlıyoruz. Kare yine daha küçük bir karemiz oldu. Onu da ters çeviriyoruz. Yine katlıyoruz. Elimizde daha küçük bir kare kaldı. Onu çeviriyoruz. İki köşe seçiyoruz. Açıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Bot oldu. Vapur bileti oldu. Yani şöyle göstereyim. Şu köşeden alıp açıyoruz ve katlıyoruz. Vapur bileti oldu. Aynı şeyi öbür tarafa da yapıyoruz. Vapur oldu. Açıyoruz. Gömlek nasıl açtığımı göstereyim. Şimdi bir dakika. Bir dakika. <laughs> Köşelerden tutup ters çeviriyoruz. Gömlek oldu. Katlıyoruz. Pantolon oldu. İkiye katlıyoruz. Bıçak oldu. Açıyoruz. Gömleğe getiriyoruz. Şu köşeleri alıp düzleştiriyoruz. Aynı şeyi bak şöyle şekilde çekiyoruz. Üçgen yapıyoruz. Kare yapıyoruz. Masayı, yani bu oluşan şekli ikiye katlayıp köşeleri birleştiriyoruz. Sonra açıyoruz ve şöyle göstereyim. Böyleyken şunu alıp şuraya koyuyoruz. Açıyoruz. Buraları katlıyoruz.
Ve açtığımızda kutu oluyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle origami videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, yani beğenin. Görüşürüz.